Öncelikle herkese iyi akşamlar. Eskiden beri geleneğimizde, köyümüzde bir gelenek olan Hıdrellez'i yaşatmaya çalışıyoruz burada. Her Mayıs ayının 6'sında bu gelenek yaşatılıyor. Bu büyük şehirlerde gündüzleri piknik olarak kutlanıyor. Ama bizim köyümüzde bu piknik yok. Sadece akşamları ateş yakılıp insanların toplanmasıyla birlikte üzerinden atlanıyor. Bu gece yine bunu yaşatacağız biz. Burada arkadaşlarımız var, bayanlar var gördüğünüz gibi. Röportajımızın arkasından atlamalarımız devam edecek. Halay eşliğinde de devam edecek yine. Böylelikle size de yaşatmış olacağız bunu.
Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana vay, gerdana gerdana vay, gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana vay, gerdana gerdana vay, gerdana gerdana. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane.
Gelin halay çekelim, hep el ele verelim. Gelin halay çekelim, hep el ele verelim. Halayımız bitmesin, eğlenelim dönelim. Halayımız bitmesin, eğlenelim dönelim. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Sevincimiz bitmesin, gönlümüzde halaylar. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Halayımız bitmesin, gönlümüzde halaylar. Yanı sıra adımlar, hiç susmasın çığlıklar. Yanı sıra Adımlar hiç susmasın çığlıklar. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Sevincimiz bitmesin, gönlümüzde halaylar. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Halayımız.